İlayda, ne alacaksın kızım? Ice cream. Çocuklar, hadi dondurma almaya gidiyorsunuz. Ay, İlayda çok heyecanlı dondurma için, geliyorum. Tamam, sen de sen de gidiyoruz.
Masa çok uzakta ya. Masa çok uzakta ama benim elim buraya kadar gelebiliyor. Senden daha uzun.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun?
Al İlayda.
İlayda, dondurman geldi.
Şu büyüğünü bana ver.
Hayır hayır, onlar benim. Onlar benim. Ya da ver onu, tamam. Emir, annenin yanına geç. Annenin yanına geç. Dur, Musa sen de.
Ay. Bir adam varmış, ölmüş. Bir adam var.
Geldim.
Afiyet olsun çocuklar.
Hadi.
İlayda. İlayda. Merhaba. Sevdin mi? Tamam, ben seni çekiyorum zaten. Hadi bay bay yapın hepiniz. Sen de sen, sen de bay bay yap hadi.